Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler olsun. Yine bir Broadway, yine bir arıza ve bu arızanın sebebi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, araba ısınınca stop ediyordu. Ve bu da trafikte tabii ki bizim için bir sıkıntı oluyordu. Ben daha önce e, beyni Atiker internetten getirttirip ayarlattırdım, ondan mı diye şüphelenmiştim. Ama sonra e, usta dedi ki e, hani zamanla voltajın düşeceğinden dolayı böyle bir role takmamızı söylemişti. on iki volt kırk amper, yani bütün buradaki solenoid valfleri çektirmek için burada ve burada ve bir de tankın orada, belki onlardan da yapabilir demişti. Ben de onu taktırdım ama yine de stop etme devam etmişti. Ee, sonra YouTube'da birkaç araştırdım ama Broadway ile alakalı kimse paylaşmamış. Ee, ben de umarım size faydalı olur. Arkadaşlar böyle bu marka bir krank sensörü almıştım. Bu arada İmren Otu'ya da buradan selamlar. Hepsine teşekkür ediyorum arkadaşlara. Bu sensörü aldım arkadaşlar. Krank okuyucu sensörü. Bu bozulduğu zaman, ısındığı zaman araba farklı beyne e, sinyaller vermekte. Bundan dolayı ise araba stop etmekteydi. Ben de yenisini aldım, taktım arkadaşlar. Şu anda e, arabayı çalıştırdım, denedim. Herhangi bir sıkıntı yok. Tabi bu e, ateşleme bujiler olsun, buji kabloları, distribütör, tevzi makarayı değiştirdiniz ve stop ediyorsa ki e, bu e, volan dişlisi okuyucu diye de geçiyor aynı zamanda. Bunu beyne geliyor ve beyinde piston hangisi üstteyse ona göre sinyal gönderiyor ve orada ateşleme oluyor arkadaşlar. Umarım yararlı olur. Hepinize faydalı olmuştur. Özellikle söylüyorum, araç ısınınca stop ediyorsa krank sensörünü de değiştirin derim. Şimdiden hoşça kalın. Herkese teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Ee, yayınıma destek olursanız sevinirim. Şimdiden hoşça kalın. Teşekkürler.